Sen niye bugün kahveye gitmedin Yaren abla?
Osman abim tek yönetecekmiş kahveyi. Ben beceremiyormuşum. Hocam hayrola, nereye böyle?
Geç kaldım geç. Nikaha geç kaldım.
Kim evleniyormuş ya?
Kim olacak? Mahmut evleniyor, Mahmut.
Ne? Ne? Ne dedi o?
Mahmut amca evleniyormuş.
Ya baba!
Mendil! Lan Selam gel tezgaha bak, benim acil gitmem lazım. Tamam. Üç mendil alana bir gün bedava. Mendil! Mendil isteyen var mı?
Evlenemezsin baba. Evlenemezsin.
Aa! Kız ne oluyor? Nikah basıyorum nikah. Nasıl? Ne oluyor? Mahmut amca evlenmeye gidiyormuş. Yarın abla ikiye basacak. Aa! Ne? Bas kız bas. Evlenemezler inşallah.
Osman'ın haberi var mı ya?
Osman abi. Allah!
Buyurun. Hayırdır ya Rıza abi, bu kahvenin asla papazı nerede?
Ne bileyim, gelmediler bugün.
Osman abi, Osman abi.
Ne var lan?
Mahmut amca evleniyormuş. Yarın abla tüfeği aldı, ikiye basmaya gidiyor.
Ne diyorsun oğlum? Allah! Çekil bakayım.
Hu hu. Altan, ben de size bakıyordum.
Of. Dün gece çok içmişim, başım çatlıyor. Siz neye gelmiştiniz matmazel? Bir şey mi isteyecektiniz?
Ha, o kadar mı çok? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ha?
Şaka yaptım matmazel. Hemen kızmayın. Bu sabah hayatımın en güzel sabahı. Sayenizde.
Altan.
Matmazel.
Memo. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Anne.
Oğlum. Anneciğim.
Elini kana... Yarenim dur, yarenim dur gözünü seveyim elini kana bulama yani.
Sen nereden çıktın be? Ya! Ya durun! Bu nikah kıyılamaz, durun!
Vallahi geç kaldınız kızım. Bu nikah kıyıldı. Ya biz Fahriyem'le evlendik artık yani. Ee, bundan sonra da artık size...
Yok, o, onu yemek bize düşmesin babacığım yani.
Lan ne yemesi oğlum? Yemek memek demiyorum. Yani tebrik etmek düşer ya.
Evet.
Ha.
Ya baba ya!
Dur, dur.
Yapma, yapma yani daha çocuklarımız olacak, olacak.
Aa, yandım anam! Aa! Bir ben kalmıştım, poposundan vurulmadı.
Allah vaadine yetti. Ne yaptın bana verdin kızı benim elimde kaldı. Vururum devletin bekçisi.
Hamdi, lan kalk. Lan ambulans çağırın lan. Ya ne yaptın Yaren ya? Ambulans çağırın bir tane. Kalk.
Pomat mı bassak? Kentin kolonya falan mı?
Ah! Yandım anam! Ah, Osman! Yaktın beni Osman!
Allah Allah ben ne yaptım ya?
Lan daha ne yapacaksın lan? Sahip çıksaydın biraz Yaren'e.
Ya ne alaka ya? Gündemi değiştirme baba. İnsan kızından gizli gizli evlenir mi?
Ne demek gizli gizli evlenirim ya? Siz nasıl evlendiyseniz biz de öyle evlendik işte.
Nasıl ya?
Vallahi çok güzel oluyormuş yani böyle.
Ah, ah, yavaş biraz ya!
Ya bir dakika ama Hamdi abi. Ne demek güzel oluyormuş ya? İnsan kızından gizli gizli evlenir mi? Kimin fikriydi bu? Bunun fikriydi değil mi?
Şşş, bana bak. Bunu demeyeceksin. Fahriye Hanım diyeceksin.
Yaren bu bizim ortak kararımız.
Sana fikrini soran olmadı.
Yaren, biraz saygılı ol büyüğüne ya.
Bir dur be Hamdi sen de. Saygı maygı diyorsun da o zaman sen de biraz büyük gibi davran yani. Bağıramazsın öyle benim karıma.
Ulan senin karınsa benim de kızım ne var?
Aa, sonunda aklına geldi kızı oldu.
Lan oğlum gebertirim seni ha.
Yeter be! Ne açtın
Bağırma sen de be. Biz de yedik hiçbir şey de yok o kadar.
Hadi çıkalım hadi.
Tamam.
Kızların sana nasıl baktığını gördün mü teneffüste? Büyük sükse yaptın oğlum bu matematik şampiyonluğuyla.
Hiç farkında bile değildim.
Can, iyi misin? Can. Can kendine gel. Can. Can dur, ne oluyor Can? Can. Can oğlum kendine gel Can. Can ne oluyor?
Kız bunu düşürdü.
Kim?
İşte az önce gelen kız görmedin mi?
Yani gördüm de.
Kim o kız?
Bilmem. Daha önce hiç buralarda görmemiştim.
Sude. Adı Sude'ymiş.
İyi hadi gidelim.
Ya ben şunu bir müdüre falan göstereyim. Belki kim olduğunu öğreniriz.
Ya bırak güvenliği, kız gelince alır.
Ya benim bu kızı görmem lazım bir daha.
Abi ben de jeton şimdi düştü. Sen bu kızı çok beğendin.
Şunu bir tutsana. Yani benim için sağ olun da kurabiyeler çok iyi olmuş.
Anneannenin kurabiyesi bunlar.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Ben bunu arkadaşlara götürsem.
Götür tabii. İstediğin kadar götür. Sen bize hep gel, biz sana hep yapalım bu kurabiyeden.
Hmm. Gelirim.
Hemen gidiyor musun?
Can'ın okulu bitmiştir. Ben başka zaman gelirim yine.
Peki anneciğim, nasıl istersen. Gel öpeyim.
Oğlum anneanneyle de vedalaş.
Hadi eyvallah.
Hoşça kal.
Melek, çok teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Olması gereken bu.
Anne!
Efendim oğlum?
Efendim oğlum.
Ağaç oldum burada, hadi.
Tamam geldim Memo. Çok sağ ol Melek. Seni de her zaman bekleriz.
Evet, hatta bir gün canın olduğunda gel, hep birlikte vakit geçiririz.
Olur tabii. Olur, güzel olur. Hoşça kal.
Hoşça kal.
İyi günler. İyi günler.
Gel. Hoş geldin Can. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Şey, ben tam okuldan çıkıyordum. Bir öğrenci defterini düşürmüş, yetiştiremedim.
Hı?
Yani önemli olur diye düşündüm. O yüzden size getirdim. Hani ödev yapması gerekir. Anladığında geç olur falan.
Çok güzel düşünmüşsün Can.
Sude Parıl. Ama ben onu bu okulda hiç görmedim.
Haklısın, Sude Parıl bu okulda okumuyor.
Öyle mi?
Bugün babasıyla okula ziyarete geldiler. Belki bu okula transfer olma durumu var.
Anladım hocam.
Giderken kayıp eşya bürosuna bırakabilirsin.
Tamam öğretmenim.
Ay Mahmut. Ya indir beni Mahmut. Hadi.
Ya Fahriyem ya. İşte ben seni hep böyle gülmeni istiyorum. Gülmek sana çok yakışıyor Fahriyem.
Senin yanındayken benim yüzüm hep güleç Mahmut.
Ya o zaman ben bir çay yapayım ha?
Ne çayı Mahmut? Gel.